Arada bir şey bilmeni istiyorum. Ben seni hak etmiyorum. Hiçbir zaman da hak etmedim. Şimdi üzülüyorsun belki ama bir gün hayatındaki doğru insanı bulduğunda bana teşekkür edeceksin.
Bana teşekkür edeceksin.
Ben çok şey yaşadım. Çok şey tükettim. Kendime de, hayatı da, her şeyi. İflah olmam ben. Kanımda bir mikropla yaşıyorum.
Ölüm üç günlük yalan bu dünya. Son demlerinde yaşayan bir deli. Yataklara düşürmesin be Rabbim. Çektik be moruk dünya derdini. Kimin umurunda biten de kimdi? Yazık değil mi? Gençlik gitti. 23 yaşında hayata tutunması bir gereken bir genç var ortada. Hastane yolları gözüktü bize. Bir çiçek gibi zamanla soldu. Bu yaşta nelerini nelerini gördük. Hadi. Bir çiçek gibi zamanla soldu. Yapan kendine yaptı be kardeş. Mezarımın üstüne yazın dayı benim. İçtiği madde değil onu öldüren, sevdiği kahve mezara gömdüren. Günah defteri ötelerde ateş. Bugün de her şeye rağmen ayakta. Dün ekimin karşısında ben anne. İyi şeyler demiyor artık bana. Biten bedenler, biten ciğerler. Aşk dedik baba nerelere geldi? Dost dedik baba bugün kötü günü. Şimdi hangisi benim yanımda? Var mı erenim yapılacak bir şey? Diyeni de çok gördük, çok çözdük. Lafla çorba pişmiyor be dostum. Eyvallah baba. Yapılan tüm güzelliklere yine de eyvallah. Yanan da biz olduk, seven de biz olduk, içen de biz olduk, biten de biz olduk. Yine de eyvallah diyoruz. Ve ölen de yine biz olacağız. Ben Eren Rap Time 2015 Ado Protection İbolay'ın mekanından, Kuşadası'ndan Nazilli'me sonsuz sevgilerle. Yasak Beat, Nazilli Panik. Panik.